Başlıyoruz bakalım ne kadar kaliteli, ne kadar güzel oyunlar çıkartacağız. Allah bizi yere yatanlardan korusun. Yapıştır bakayım Rudi.
Amin.
Bir önceki maç o kadar iyi gidiyordu ki yani adam çimen olmuş resmen. Yani yatmış yere böyle bekliyor. Elinde silah ve andaval gibi. Oyunu olan sinirim artıyor ya.
Merhabalar.
Oyunu olan sinirim artıyor. Beni salın ya. Beni bir miş şeyine salın ya.
Saldık seni.
Tamam.
Rudi Rudi Rudi.
Buraya kim atladı? Bir tane takım var. Siz bir orada takılsanız da.
İki kişi şu tarafa doğru.
Aa.
Aa,
Geri git.
Allah.
Burada silah var mı?
e bunlar yoktu.
Kaçın.
Var.
Kaçın kaçın.
Bize var denmedi.
Ben size gelemiyorum. Ulan size
Ben kaçtım abi.
Abi bunlar görünmez hilesi mi yapıyor? Ne yapıyor?
şey yapayım dedim. Kaçtınız mı siz? Ne yaptınız?
Ha yok.
Bayılttı beni ya.
Kaçtım da benim.
Ulan var ya çok erken gittim be Hacı abla.
<clears throat> Benim önümde de adam var.
Aşağı inince adam çıkıyor. Ben anlamadım.
Öldüm ya.
Neyse dur alacağım şimdi bütün öcünü.
Yani yanımda adam var. Silah bulursam hallederim.
Bu kim? Lot kardeş. Nerede? Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bütün takım, bütün takım gitti. Şu an takımlar mahvoldu.
Abi.
Önümden atıyor.
Ulan var ya ben gelene kadar bütün mermiler botlara gitti.
Ya atladığım gibi öldüm ya. Direkt aldı silahı adam.
Abi ben dedim ki kimse gelmez buraya, mişene gideyim bari. O sinirimi atayım.
Ay kimse gelmiyordu zaten. Aşağı atladık. Dört kişi çıktı.
Evet.
Şansınıza.
Ben...
Hadi gidelim. Daha tak onları.
Bot öyle.
Öcümüzü alın gençler.
Rahat ol. Daha buraya çıkamıyorum. Nasıl öleceğim o zaman?
<laughs>
Neyse. Allahu Ekber. Ya Rabbi bizi pusanların şehrinden koru.
Amin.
Şimdi Ahmet abi gel abi. Şimdi seninle Direl'le muharebe yapacağız.
Gel bakalım. Muhtemelen sola doğru gitmişler abi. Bak aça aça gitmişler.
Tamam güzel. Biz de sağdan gidelim abi. Tamam gördüm bir tane laleyi.
Kırmızı evin orada.
Güzel. Very very good good very good. Kırmızı şortlu. Ben şöyle cover'da kalayım.
Hep bunları avlamamız lazım.
Bunları avlayacağız da abi.
Kimin kimin?
Lavukların bir... Ben onu duysam o da beni duydu. Evet Ahmet abi bir tane lale önümde.
Tam yerini söyle, bir bombayı çekin kafasına.
Önümde de.
Ah! Kötü kaçtı be.
Kaçtı mı?
Yes.
Bunlar niye sıkmıyor? Yerini algılayamıyorum ya.
Okursun ne?
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum?
Çok büyük.
Yine yangınlar yine ben. Bu
Sen ikidir elimden kaçıyorsun birader ya. Lütfen ya.
Şimdi başladı.
<laughs> Sana kötü gülüşü yaptım.
Son bir kişi mi?
Hepsi bitti mi lan?
Yok.
Şurada biri vardı saklandı. Ona mı öldü? Aa, çatıda çatıda.
Abi dikkat et. <laughs>
Çatıda. Çatıda. Yeşil evin çatısında.
Az çok az çok pisliğim vardır.
Ben zenginim.
Evet. Nerede bu?
O dördüncü yeşil evin çatısında.
<laughs> Oğlum siz bizim arkadaşlarımızı nasıl öldürürsünüz?
Drop da düştü önünüze.
Nasıl? Kaç kaç altına sıçarsın işte böyle. Şu an ben de sıçtım. Dürbünüm yanlışmış.
<laughs> Gitti alan.
Neyse. My friend.
Sen İngilizce de biliyorsun, yabancı dil.
Bak bak ay gidip ay canım kıtı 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 kıtı. Aa mal ha bu. Bak.
Abi, çatı bitti mi?
Bitti bitti adam. Kaldı mı bilmiyorum. Bilmiyorum bir dakika.
Hadi.
O kusura bakmayın çok pislik olup kendimi kaptım.
Yeşil çatıda.
Hala gülüyorum ama. Dur bakayım. A K yerine kar alayım abi. Red Dot var mı abi sende? Neyse gidelim ya. Allah'ın laleleri ya.
Yok.
Abi beş yüz metre var.
Attım attım aldım mı?
At almadım ben onu. Nereye attın? Tamam tamam alırım alırım.
Geri aldım.
Adam. Abi ben bu üç x muhabbetini sevmiyorum. Ben genelde her yere yani dürbün üç, üç x olmasın bana.
Üç üç
Yani normal dür-, direkt atıyorum yani. Normal silahın dürbününü kullanıyorum. Nişangahını kullanıyorum yani. Kendi nişangahın silahı daha hoş geliyor. Abi benim olay dört x'te red abi.
Tamam.
Ulan çok pislik bir oyun oynadım ya. <laughs> Ama keyifliydi. Ahmet abi bende içecekten eser yok. Bir tane var. Silahımda da spray için adam akıllı envanterler yok. Eklentiler yok.
Ne silahım var?
Aa, dört yüz on altın var.
Al konsantre.
Bir susturucum var. Ha, kompansatör olur. Dikeyimle dipçiğimi.
Arkamdan geliyor musun? Soldan geliyor musun?
Tamam tamam. Alana doğru gidelim abi. Kaç kişi kaldı? Bir takım kalma şansı var mı? Yok.
Abi ne ne?
Var. Ya hak diyeceğiz şimdi.
Abi şeyde çok güldüm ya. Botlar arabaya binebiliyor mu diyor.
<laughs> O çok iyi diyor.
<laughs> Aynen ona ben de bayağı gittim.
Bot arabaya biniyor mu?
Yok abi. Ulan ben ilk başta anlamadım.
Botlar
Bot arabaya bindi falan dedi. Allah Allah dedim. Öyle bir şey mi? Aa gördüm.
Marked a location.
Geliyorum abi bir saniye.
Bir tane daha gördüm.
Marked a location.
Abi iki tane netimiz var şu an.
Abi sakinleş geliyorum.
Abi şuraya alıyorum ben.
Marked a location.
Sana iki tane lokasyon attım.
Gördüm işareti.
Vallahi başka bir yerden yemezsem ben onlara yerim. Ben şunu elime alayım da.
Bir şey yok bende.
Ya şu an uzatılmışım da yok. Aa varmış lan.
Gel gel abi.
Tamam tamam var var. Arkadaş. Tamam gördüm. Sen bana çok uzaksın Ahmet abi.
Geliyorum abi. Evet uzağım. Bir de alana da uzağız abi.
Abi iki kişi bu laleler.
Alana girelim.
Dört değil bence.
Ya, ya bitirelim. Yaklaş, yaklaşıyorum abi. yüz metre kaldı. Bir
Tamam.
Biraz bir sakinleş.
Bunların da ne yaptığını da anlamadım ha. Ha drop'a gidiyor bu arkadaşlar.
Lan.
Sana mı sıkıyor?
Bir saniye. Yok.
Tamam o tek.
Ben göremedim.
Abi bir tane iki, iki duo var. Bir de tek bir arkadaşımız var. Şu kayanın arkasında.
İşaret alayım.
Abi onu bilmiyorum. Bir tane de drop'un orada var. Drop'un orada iki kişi var abi. Burada tek bir kişi var. Kaçamazsın.
Araba
Kaçtı. Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Abi bunlar matematiğime sıçayım ya. Altı kişiyiz değil mi? Abi koş bana çabuk.
gideyim mi geri?
Gel gel direkt gel direkt gel. O ona koşacak, sen bana koş.
Neredeler tam?
Tam karşımızda. Abi dur. Hızlı kaldırman lazım.
Gördüm.
Ha, o yetişemeyecek.
O yetişemeyecek.
Gördüm gördüm.
Şimdi şu- ona şöyle bir... Ay çok tatlı vurduk ama bir <laughs> tane takım da önümüzde. Aa ben var ya bak, sayım hatası yapmayın arkadaşlar. Gerçekten ömrünüzden ömür gider. Benim gidiyordu.
Okudum mektebin.
<laughs> Okuduğum mektebin
Matematiği nerede kullanacağız?
vallahi billahi ya.
O zaman bunlar önümüzde. Yani.
Önümüzde önümüzde.
Biz
Drop'talardı.
Aha.
Aynen sağımızda.
Sağdan sıktı.
Tamam. Aa bunları bir yormamız lazım.
Bana bir kit atar.
Bende yok kit.
Yapma.
Dur varmış la.
Görmeye çalışıyorum da.
Tamam ben görüyorum abi. Sen bana be- beni oyna.
Tamam.
Bana da bir yön söylesene abi. Yön söyle.
Tam karşında.
Marked a location.
Ağaçta abi. Bir tane S yedi. Abi kafayı aldım lalenin. Dur şimdi.
Ben biraz yaklaşıyorum, kafasını karıştıracağım.
Tamam. Hala orada. Abi şimdi ben onun bir tanesini düşüreceğim. Sen alana gir.
Alana yakınım ben. Ama adamların yerini tam algılayamadım.
Abi ağaç arkasında gençler. Dur.
Abi ben gördüm.
Gördün.
Bayağı yedi.
Bayağı yedi o lale. Abi sen oynasana o laleye.
Ben onu oyalıyorum abi.
Tamam oyalı abi. Diğer laleyi benim görmem lazım. Şu aynı taktiği yapmazlar. Gördüm.
İki ikiyiz değil mi abi?
Evet.
Helalsin. Bir tık daha yaklaşıyorum.
Hadi bakayım.
Adamını kaldırıyor.
Haydi bakayım. Matematiğinizi seveyim.
Yapma bunu.
Yapma bunu. Yapma bunu. Ölme. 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 Geliyorum. Ah be.
Yapma.
<laughs> Çok iyiydi.
Baba <laughs> ölmemeniz lazımdı be. Boşuna mı rush'ladık? Aa güzeldi. Ellerinize sağlık.
Eline sağlık. Çok iyi.
Gençler abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Her zaman seyirde kalın.
Bekliyoruz.
Ellerinize sağlık takım.